Evet bakalım Minecraft oynamaya bir devam edelim. En son Tenge Tenge portalı falan çıkmıştı. Onları bir becerememiştik ha. Oh be, geldik sonunda Minecraft'a tekrardan. Heh, Tenge Tenge portalı burada. Yorumlarda size sormuştum arkadaşlar. Bu Tenge Tenge portalının önceki videolarımda böyle elmas koymamı istemişti. Elmas falan koymuştum. Ama ona rağmen hiçbir şey yapamamıştık arkadaşlar. Yani olmadı. Tenge Tenge portalıyla bu şekilde bir şeyler yapmıştık. Sadece geçince Nether'a geçiyordum arkadaşlar. Bu Tenge Tenge portalını beceremedik. O yüzden size sormuştum. Siz de yorumlarda hani bir git bu Tenge Tenge'nin evine, orada belki bir ipucu falan kaçırmışsındır demişsin. Gideceğim. <laughs> İpucu falan kaçırmışızdır belki diyeceğim. Tenge Tenge portalından geçince bir şey yanlış oldu arkadaşlar. Yani aslında o elmasları koyunca Tenge Tenge şarkısı da gelmişti. Ama ona rağmen Tenge Tenge portalından geçmeme rağmen hiçbir şey olmamıştı. Sadece Nether'a gitmiştim. O yüzden ben de bakalım bir gidelim tekrar evleri bir araştıracağım arkadaşlar. Bir gidelim bakalım şu yeni evine Tenge Tenge'nin. Yeni evine gittikten sonra şey yaparız herhalde. Neydi onun adı? Portaldan bugün geçeriz herhalde. Portaldan geçtikten sonra bakalım nereye gideceğiz. Önemli olan o. Tenge Tenge portalından daha önce hiç geçmedim. Merhaba domuz. <laughs> Tenge Tenge portalından daha önce hiç geçmedim. Daha doğrusu bir kere geçtim ama o geçtiğimde de Tenge Tenge portalı değildi. Normal Nether portalı gibi çalıştı. Yapacak bir şey yok. Şimdi gidelim bakalım. Şöyle bir yeni evi bir araştıralım. Bir etrafında bir gezinelim arkadaşlar. Bakalım değişiklik ne olabilir ha. Bir şey değişti mi? Yoksa gözümden bir şey mi kaçtı? Bir ipucu falan arayacağız. Bizim amacımız o şu an. Bakalım bir ipucu bulabilecek miyiz? Şimdi şöyle bir dönelim bakalım etrafında. Gözümüzde... Aa! Evi bitirmiş. Tenge Tenge'nin evi bir önceki videoda şeydi arkadaşlar. İnşaat halindeydi. Evi bitirmiş. Vay! Bir girelim bakayım. Merhaba Tenge Tenge, burada mısın? Yok. Ama evi bitirmiş. Bir şeyler var mı burada? Yok. Hiçbir şey yok daha. Evi bitirmiş ama daha tam yerleşememiş sanırım. Eşyalarını getirmemiş. Vay be. Tenge Tenge'nin yeni evi ha. Ha, kitap. Ne kitabı bu? Tenge Tenge. Tenge Tenge'den bir kitap var. Mektup var. Artık benim portalımı ve evimi rahat bırak. Git ve Geda gidi gida gado portalına bir göz at. Aa, onun da mı portalı varmış? Bu tavuk parçası var ya, nugget arkadaşlar. Geda gidi gida gado. Onun da portalı varmış. Ne diyor? O portalı kullan, göz at ve o portalı kullan. Bakalım o portaldan geçince nereye gideceksin? Ana, onun da portalı varmış. Geçelim. Portaldan geçmek için bazı görevler yapman gerekebilir. Tamam, bazı görevler yaparız, önemli değil. Bazı görevler yapmam gerekiyormuş. Geda gidi gida gado portalından geçmek için. Tamam, önemli değil, yaparız. Görevler portalın yanındaki kitapta yazıyor. Bir dakika. Tamam, portalına göz at, o portalı kullan. Portal nerede?
Yoksa Tenge Tenge portalı Geda Gidi Gida Gado portalına mı dönüştü? Aa, arkadaşlar dediğiniz gibi bir dakika ama portalın nerede olduğunu söylememiş ki bana. Portalı kullan bakalım portaldan geçince nereye gideceksin demiş. Portalı geçmek için bazı görevler yapman gerekebilir. Portalın yanındaki ya bazı görevler de portalın yanında yazıyormuş. E tamam ama portal nerede? Bir dakika. Tenge Tenge'nin eski evi. Tenge Tenge'nin eski evine gideyim. Tenge Tenge bakın bu evde yeni bir şeyler olmuş. Acaba Tenge ama yeni evi diye bir şeyler olmuştur. Tenge Tenge'nin eski evinde de bakalım belki bir şeyler görürüz arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Belki bir şeyler vardır orada da. Bir gidelim bakayım neredeydi onun eski evi? Heh şurada şurada. Tamam. Bakalım Tenge Tenge'nin eski evine bir gidelim arkadaşlar. Eski evinde de belki bir şeyler vardır ha. Dur bakayım ya. Geda Gidi Gida Gado'nun da bir portalı varmış. Onun portalı acaba nasıl bir şey? Burada bir değişiklik yok yalnız. Ve onun portalı nerede onu da bilmiyoruz. Bir değişiklik yok. Bu map şey map'i zaten. Evet. Bu Tenge Tenge'nin portalın yeni evini bulmak için bir map'ti. Buradaki kitap zaten vardı. Yani bir şey mi atladık acaba? Portal Gega. Gega. Geda Gidi Gida Gado'nun Ay! Evet. Geda Gidi Gida Gado portalını bulmak için yapman gereken tek şey Tenge Tenge portalına arkanı dönüp dümdüz koşmak. En sonunda Geda Gidi Gida Gado portalına gideceksin. Aa! Burada da bunun <laughs> ipucuyu da burada bulduk arkadaşlar. Tamam ne diyor? Bir dakika şimdi dur. Tenge Tenge portalına arkanı dönüp dümdüz koşmak. En sonunda Geda Gidi Gida Gado portalına gideceksin. Tamam. O zaman Tenge Tenge portalına gidiyoruz ve sırtımızı ona dönüyoruz ve sonra dümdüz gidiyoruz. Tamam. O zaman öyle yapalım. Biz Tenge Tenge portalına gidelim arkadaşlar. Tenge Tenge portalı zaten benim evimin hemen orada. Bu Tenge Tenge portalından geçmek için evimi hemen yakınına yapmıştım arkadaşlar. Olur da hemen bir şey olur da hemen geçerim veya Tenge Tenge içinden çıkar diye hemen evimi Tenge Tenge portalının evin ya ne diyorum ben? Evimi Tenge Tenge portalının yanına yapmıştım arkadaşlar. Onlar da önceki videolarda izlemediyseniz mutlaka kanalıma gidip izleyin arkadaşlar. O videolarda çok gizemliydi. O videolarda da bir şeyler kaçırmış olabilirim. Kaçırdıysam yorumlara yazın arkadaşlar. Neyse bir gidelim. Şimdi Tenge Tenge portalına geldik. Ne diyordu ipucunda? Tenge Tenge portalına gel. Sırtını oraya dön. Tamam, sırtımı oraya döndüm. Ve dümdüz ilerle. Lan geldim yere geri gidiyorum ya. <laughs> Neyse boşuna geldik buraya kadar. Arkadaşlar siz de ben portala doğru giderken videoyu beğenmediyseniz hala bir iki saniye üzeri videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle 2 saniye bir hemen bir videoyu beğenin, like atın. Sonra gelin arkadaşlar. Ve abone değilseniz de abone olun da arkadaşlar. Bundan sonraki Minecraft videomu kaçırmamak için ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz. Neyse bir gidelim bakalım şu portal neredeymiş ya. Bir öğrenelim bakalım. Gida gidi gida gado portalı neredeymiş bir bakalım ya. Şimdi sırtımı döndüm, ilerliyorum. Böyle dümdüz gittiğim zaman en sonunda Geda Gidi Gida Gado portalına varacaksın demişti. Bir gidelim bakalım. Koş koş koş. Hızlı koşalım ya. Akşam olmadan portalı bulmak istiyorum arkadaşlar. Zaten portalı bulunca birkaç görev daha yapmam gerekiyormuş. Görevleri de yaparız zaten. Birkaç görev yapmam gerekiyor diye kitapta söylemişti bana. İpucunda söylemişti.
Bakalım Gegagedigedagedago nasıl bir görev yapmamı istiyor. O da önemli. Hani portaldan geçmek için bazı görevler yapmam gerekiyormuş. Aa, kurtlar. Merhaba. Nasılsınız? <laughs> Merhaba köpekler. Bakalım portal benden, yani Gegagedigedagedago portalı benden hangi görevleri yapmamı isteyecek? Yalnız bayağı yürüdüm de artık nereye kadar yürüyeceğim? Yetmez mi? Ha, bayağı yürüdüm ya. Daha ne kadar yürüyeceğim? Hani nerede bu portal? Hey eşek kardeş. Burada bir portal gördün mü? Aha. Bu mu portal? Bu nasıl portal lan? Yok. Aa, burada da harita var, kitap var, dur. Burada tavuk var. Geda gidi gida gado ne? Tavuk parçası. Burada o yüzden tavuk var. Bir dakika. Portal tam ters tarafta, yanlış tarafa geldin. Ha. <laughs> Yanlış tarafa mı geldim? Tenge tenge portalın arkası. Gerçi arkası. Ha. Diğer tarafı da olabilir. Evet tamam. Neyse bu sefer haritamız da var. Ha, bu şekilde gitmem gerekiyor. Ben tam tersi yolundan geldim. Tamam. Tamam, harita ihtiyacım yok ya. Tam tersi tarafa geldim. Şimdi dümdüz böyle gideceğim. Tenge tenge portalını göreceğim. Tenge tenge portalının yanından gideceğim. Orada da tavuk parçası vardı. Sanırım orası da aynı Tenge Tenge'nin evi gibi Gega Gidi Gidagado'nun eski evi arkadaşlar. Ha, eski evine gittik, portalın yerini öğrendik. Ne çok ipucu buluyorum ya. Sürekli beni bir oraya bir oraya götürüyorlar ama olsun. İpucu buluyoruz. Sürekli ipuçları sayesinde de portalı en sonunda bulacağız arkadaşlar. Sadece merak ettiğim şey dostlarım, bu Geda Gidi Gidagado veya işte Geda Gidi Gidagado portalı benden ne görev yapmamı isteyecek? Yani kitapta belirtmiş. İpucunda okuduk. Kitapta okuduk bunu arkadaşlar. Yani dedi ki bazı görevler yapman gerekecek dedi. İnşallah zor bir görev yapmaz da şu portaldan geçeriz hemen ya. Hemen kısa bir görevdir inşallah. Hemen yapalım da bitsin gitsin. Hemen halledelim yani. <laughs> İnşallah zor bir görev değildir. Neyse ne olursa olsun o görevi yapacağım. Ve o portaldan geçeceğim arkadaşlar. Ama dediğim gibi kolay bir görev de olursa iyi olur yani. Zor bir görevle uğraşmayalım şimdi. Bir önceki şeyde Tenge Tenge portalında benim yapmam gereken görev 44 tane elmas bulmaktı. Ben de onları Tenge Tenge'nin evinden aldım ama izlemediyseniz gidip izleyin arkadaşlar. Tenge Tenge'nin evinden bir ödünç almıştım o elmaslara. Elmaslar zaten burada. Ama izlemediyseniz gidin izleyin arkadaşlar. İnşallah bu görev de böyle ne bileyim 1000 tane elmas bul, 500 tane. Şimdi Tenge Tenge portalı burada. Öyle bir görev değildir inşallah. Neyse Tenge Tenge portalı burada. Tenge Tenge portalına döndüm. Arkamı döndüm. Tamam, arkamı döndüm ve bu şekilde ilerleyeceğim. Tamam, Tenge Tenge portalına arkamı döndüm ve bu şekilde ilerledikten sonra Tenge Tenge portalını bulacağım. Güzel. Tamam. Ama gece oluyor gibi. Bence yol uzunsa, yol uzun, yani muhtemelen yol uzun arkadaşlar. O yüzden bence bir gitmeyeyim. Bence portala bugün gitmeyeyim arkadaşlar. Ya gece olsun. Hatta uyuyabiliyor muyum? Uyuyamıyorum. Daha güneş batmamış gerçi. Gidip görevimi öğrenebilirim veya portal az önce çok yürüdük arkadaşlar. Yani gördünüz değil mi? Buraya kadar böyle yürüdük geldik. Dur bakayım Tenge Tenge portalına bir gireyim. Belki düzelmiştir arkadaşlar. O gün bir bug olmuştur, bir hata olmuştur. Tenge Tenge portalından geçince yok.
Yine sadece Nether'a geldik abi. Bunu çözemedim arkadaşlar ya. Gerçekten çözemedim. Yine sadece Nether'a geldik. Neyse geri dönelim bakalım. Geri dönelim. Tenge Tenge portalında bir iş yok arkadaşlar. Neyse dediğim gibi arkadaşlar. Ya burası neresi lan? Allah Allah. Ben başka bir yerde doğdum. Burası neresi abi? Nerede doğdum ben? Tövbe tövbe. Neyse dostlarım, ben bir sonraki videoda eve gideceğim. Eve gittikten sonra da bakalım bir sonraki videomuzda Tenge Tenge portalına geçeceğim. Bakalım neler olacak. Ben de çok merak ediyorum. Aa, evim buradaymış zaten. <laughs> Çok hemen çabuk geldik eve. Ne çabuk. Aman başka bir portalda mı doğdum? Benim mi kafam karıştı? Aa, senin ne işin var burada? Git. Geri git. Git, burada ne işin var senin? Dünyana dön. Git buradan. Ana! Dünyayı basacak zombi pigmanlar. Gidin lan buradan. Ben evime girip saklanacağım arkadaşlar.